Cimbom Talk'tan herkese merhabalar, herkese iyi geceler. Hafta içi oynadığımız Atletico Madrid maçının ardından ligde bu akşam, cumartesi akşamı Karagümrük deplasmanında 3-1'lik galibiyetle 3 puanı almayı bildi Galatasaray. Bugün maçla ilgili genel görüşlerimi, fikirlerimi, değerlendirmelerimi aktaracağım bu videoda size. Videoya hemen geçmeden önce bir hatırlatmayı da yapalım. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve kadroyla maçın değerlendirmesine başlayalım. Galatasaray, Sané'nin, Lemina'nın yedek oturduğu, Eren'in yedek oturduğu, Kazımcan'ın ve sonradan Kaan, Icardi'nin de oyuna girdiği bir kadro, ekrandaki kadroyu tercih etti Okan Hoca. Yani burada özellikle Sané'yi rotasyona sokmak, çünkü sene başından beri çok fazla maç oynadı. Hatta neredeyse her maç oynadı Sane. Bir dinlenmeyi de artık hak ediyordu. Bu maçta da Okan Hoca Yunus'u sahada oynatarak, yani Sané'nin yerinde, solda da Barış yine oynayarak bir rotasyona girmiş oldu. Aslında burada benim rotasyonda özellikle en çok kullanılması gereken oyuncunun tabii ki Lemina olduğunu önceki videolarda da hep söylemiştik ama Lemina maalesef ilk 45 dakika o kadar kötü bir oyun vardı ki oyuna yine girmek zorunda kaldı. Hatta maçtan sonra bir video vardı, gördüm, sekerek çıkıyordu stat'tan. Umarım önemli bir şey yoktur çünkü Galatasaray'ın Lemina olmadığı bir senaryoda ne kadar kötü hallere düştüğünü bugün tekrar izlemiş olduk. Özellikle Torreira'nın da ve İlkay'ın da ona ayak uydurmasıyla oluşan orta sahadaki bu formsuzluk Galatasaray'a sıkıntı yaratıyor diyelim. Şimdi şu şeyleri ilk önce bir söylemek lazım. Hani ilk yarı Galatasaray'ın oynadığı topun ne kadar kötü olduğuyla ilgili. Yani Galatasaray teknik heyeti ve oyuncular ilk yarıda oyundan utanmış olacaklar ki ikinci yarı Lemina'nın da girmesiyle hani o kurulan baskıyla 55. dakikada maç resmen bitti. Hani matematik açıdan olmasa bile fiilen kümeye düşen bir Karagümrük önünde ilk yarıda oynanan futbolun hiçbir açıklaması olamaz. Yani bence sezonun en rezalet 45 dakikalarından biri de, hani golü falan çok erken attık. Herhalde bu sezon ligin en erken golü olabilir. Ben herhalde çok rahat bir maç izleyeceğiz diye düşünürken golden sonra Galatasaray hiçbir varlık gösteremedi. Yani yenen golde zaten tam bir lakaytlık, sorumsuzluk örneğidir. Yani Torreira rakibi serbest vuruş anında arkasını dönüyor. Abdülkerim offside'ı bozuyor. Hani o son anda fark ediyor oyuncunun oradan kaçacağını. Ayağını tam çekerken ayak ucunda zaten offside çizgisi vardı. Ayak ucundan bozuyor. Yani işte bu hep bahsettiğim lig maçlarındaki konsantrasyonsuzluk, lig maçlarını önemsememe, oyuncuların bir şekilde bu ligdeki maçlara konsantre olamamasıyla alakalı bir şey. Burada görevde kime düşüyor? Okan Buruk'a düşüyor. Okan Buruk'a Bir açıklaması var Okan Buruk'un. Onu da ekrana vereyim. Onun üzerinden aslında Okan Buruk'la ilgili bir eleştiride bulunacağım burada. Okan Buruk'un açıklaması var ekrandaki gibi. İnşallah bir daha burada oynamayız. Üzerimizde olimpiyat kabusu var. Yani bir hocanın bunları söylemesi çok tuhaf geliyor bana. Yani sen oyunculara da bunu işliyorsun. Bu şey gibi, Fenerbahçe'nin yıllardır bizi şampiyon yapmıyorlar, yapmazlar, yapmayacaklar diye inanıp olamamaları gibi yani. Sen de işte bizim burada bir kabusumuz var dersen burada bir daha maç oynadığında benzer şeyleri yine yaşarsın. O yüzden bu açıklamanın ben yanlış olduğuna inanıyorum. Yani buradaki maçlarda mental anlamda çok iyi değiliz. Bu da kötü mesela. Nedenini bilmiyorum. Nedenini bileceksin abi bir kere. Mental olarak da kötü olmayacaksın. Takımı da sen oraya hazırlayacaksın. Alıştıracaksın. Bir şekilde ikna edeceksin oyuncuları. Sen oyunculara da bu şeyi verirsen soyunma odasında zaten biz burada kötü oynuyoruz diyecek. Adam vereceği performansı da veremeyecek. Yani dünyanın en saçma açıklaması bence. Maç öncesi her şey çok iyi oluyor ama sahaya çıktıktan sonra oyuncuların enerjilerini çekmişsiniz gibi oluyor. Bak anlattığım şeyler her açıklamada daha kötü açıklama yapıyorsun. Yani her cümlende daha da batırıyorsun. Elbette 3 gün önce yüksek tempoda maç oynadık. Yorgunluğu olacak ama maçın ikinci yarısında olacak yorgunluklardır. İlk yarıda bu sorunu yaşadık demiş. Yani şimdi Okan Buruk'un bir iki maç önceydi galiba. Yine takım maç seçiyor cümlesini Antep maçı sonrasıydı. Takım maç mı seçiyor diye soru sormuştu. Sinan Yılmaz ya da Hasan Hüseyin de herhalde. Takım maç seçiyor cümlesini sevmediğini söyledi Okan Hoca. Neden sevmiyor? Herhalde gerçeklere alerjisi var çünkü bu takım maç seçiyor abi. Bu bir gerçek. Bu gerçeği de değiştirecek olan kişi sensin. Yani takımdaki oyuncular ligi önemsemiyor artık. Takımda bu nedenle bir yenilenmeye ihtiyaç var zaten. Yani 3 yıldır çok aynı oyuncularla oynamanın getirdiği bir şey bu. Yani yabancı oyuncu bu ligde şampiyonluğun değerini anlamayabilir. Anlatacaksın. Geldikleri takımlarda kaç tanesi şampiyon olmuş? Bakman lazım buna. Osimhen ve Sane dışında yabancıların kaçı geldiği takımda şampiyonluk görmüş? Ama baktığında en çok yırtınanlar da Osimhen'le Sane. Çünkü niye? Onlarda bir winner karakteri var. Winner olmak karakterdir. Bu karakteri alıştıktan sonra winner karakterin varsa kazanmayı sürekli istersin. Bir daha istersin, bir daha istersin. Osimhen mesela Napoli'de şampiyon olmuş. Bayern Münih'te kaç kere şampiyon olmuş Sane. Bu oyuncuların artık hani bizim Türkiye'deki işte bu mantaliteyle baktığın zaman şunu demen lazım. Ya bunlar şampiyonluğa doymuş. Doymuş adam Osimhen gibi bir adam hiç doymuş gibi görünüyor mu size? Sane keza aynı şekilde. Yani dediğim gibi bu winner karakteridir. Ama baktığın zaman Davinson Sanchez mesela dökülen oyunculardan bahsedelim. Ya bu adamda inanılmaz bir kendine güven var. Hatta ben şöyle ileri gideyim. Bununla kibir bile seziyorum Davinson Sanchez'de. Yani yıllarca Tottenham'da oynadı. Şampiyonluk baskısının olmadığı bir takım Tottenham. Buraya geldi, iki kez şampiyon oldu. Bence artık bu ligi önemsemiyor. Bugünkü maçta ben bunu net gördüm. İlk golde yine atladı, kaydı gitti. Kendini yerlere atıp rakibi bomboş bıraktı. Golü yedirdi. Yani bunu daha önce Beşiktaş maçında da yaptın. Abi atlama artık. Orada zaten Uğurcan büyüyerek gelmiş, kapatmış o açıyı. Atlamasa golü yemeyeceksin belki. Çünkü adam çektiği zaman sen de onunla birlikte gidebileceksin.
Yani bir sözümde Torreira'ya. Torreira da dediğim gibi ilk yarının en kötülerinden bir tanesiydi. Bir aydan fazladır süredir çıktığı maç Fenerbahçe maçına çıktın. Şeye çıktın bir de Atletico Madrid maçına çıktın. Gaziantep maçına çıktın. 3 maça çıktın bir ayda. Yani tamam 4 yıldır üstüne yük bindi eyvallah. Ama bir maç ya bir ayda 3 maç yaptın. Babacım dinlendin artık, kendine gel ya. Ya kafanda transfer, maaş bilmem ne varsa bu oynadığın topun sebebi buysa bunu da bilelim. O hayalini kurduğun Boca Juniors mevzusundan beri sahada yoksun. Artık kendine gelmesi lazım Torreira'nın, çünkü Galatasaray'ın zaten orta sahasında sıkıntı var. Transfer yapmayacağı bile belli değil. Yani şu an yapılan transferler hücum bölgesine. Bizim hala orta sahada transfere ihtiyacımız var. Hani burada özellikle konsantre olamayan, kendini vermeyen oyunculardan bahsetmişken yani biraz tam tersi olanları da söylemek lazım. O yüzden ben buradan Şalai'ye geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şalai son birkaç maçtır özellikle maçın adamı bence. Artık Galatasaray'ın oyun kurucu sağ beki olmuş vaziyette. Çünkü pas isabeti inanılmaz yüksek. Topun, oyunun atağın sürekli içerisinde özellikle Sane varken bugün Sane olmamasına rağmen yine vardı orada. Yani kariyerinde de Galatasaray'ın başarısı adına her gün sınıf atlıyor. Dediğim gibi kariyerinde hiç oynamadığı bir mevki, kanat bek olarak oynamıştı ama orada da hani CV'sine sağ bek de eklemiş vaziyette ki bence sol bek de oynar. Çünkü inanılmaz disiplinli bir oyuncu. Taktik disiplini yüksek, sakin, özgüveni yüksek ve çok keskin <clears throat> fiziksel anlamda. Her gün dediğim gibi sınıf atlıyor, üzerine koyuyor. Galatasaray hücumlarının bence gizli silahı. Yani geriden katıldığı için hücumlara marka edilmesi de oldukça zor. Yani genelde çünkü hücumcu kanat oyuncular rakipler bekleri takip etmez. Şalay da özellikle bu durumdan faydalanıp hücumlarda rakip stoperle bek aralarına inanılmaz sızıyor. Oralara müthiş koşular atıyor. Yani sadece hücum anlamında da değil, defansif anlamda da özellikle fiziksel olarak dediğim gibi keskinliği çok üst düzeyde. Ön alan baskısında rakibine kene gibi yapışıyor. Yani bugün de hem ilk golde baskıda topu kazanan Şalai'ydi. Hem de ikinci golde enfes bir ortayla Sara'ya kafa golünü attırdı. Geçen videoda bahsettiğimi, ya söylediğim şey vardı. Tekrar etmek istiyorum. Yani Şalai bu takımın transfer politikasında referans noktası olmak zorunda. Galatasaray transfer yapacaksa Şalai gibi oyuncular almak zorunda. Yani nasıl oyuncular? Tekrar edeyim yine. Sana ne vereceği belli olan, belli bir şeyin performansının altına düşmeye. Mesela Şalai'yi 10 üzerinden 5 göremezsin. Şalai her zaman sana 6,5-7 verir. Takım kötü olduğu zaman bile. Çünkü bu oyuncular çok fazla etkilenmez dış etmenlerden. Daha çok ne oynayacağını bilir. Görev bilinci yüksektir. Taktik disiplini yüksektir. Sen bu oyuncudan performans alamıyorsan kendini sorgulaman gerekiyor.
Burada tabii maçın bir diğer adamı, aslında 2 gol attı. Maçın adamı tabii ki Sara ama ondan da bahsetmek lazım. Yani Sara'nın özellikle çok beğendiğim bir şeyi var. Yani maçın içerisindeki kısımdan ziyade maç sonu açıklamasında gördüm bunu. Son vuruşlarda kendimi çok geliştirmeye çalışıyorum, çok çalışıyorum dedi. Yani tam bunu böyle Atletico Madrid maçında son dakikada kaçırdığı golden sonra söylemek size belki komik gelebilir ama ben bunu çok değerli buluyorum. Çünkü daha önce bunu söylemiştik. Vuruşlarında gol yani Norwich'te oynarken attığı gollere bakıyorduk. Galatasaray'da bunu çok fazla yapamadığını hep söylüyorduk. Demek ki bunu kendisi de fark etmiş ve hani ben oldum demeden oturup buna çalışmış. Mesela Barış Alper'in ben ilk çıktığı zamandan beri bu kanalda söylüyorum. Çok eski 3 yıl önceki videolarda falan var. İşte şeyini, ilk dokunuşunu geliştirmesi gerekiyor. İşte şutlarındaki teknik vuruşu da geliştirmesi gerekiyor diye Barış Alper'le ilgili çok videom var mesela. Ama Barış Alper mesela hala onlarda sıkıntı yaşıyor. Fiziksel olarak çok ileriye gitti. Bunu da söylüyoruz. Ama eksik olan bölgelerde, yani son vuruşlarda hala Barış Alper'in sıkıntısı var. O yüzden Sara'nın bu eksik gördüğü noktayı geliştirmeye çabalaması gerçekten çok değerli diye düşünüyorum. Bugün de gayet güzel, yani kafa golü de atıyordu Norwich'te. O yüzden beni kafa golü daha çok mutlu etti. Diğerinde de takipçiliğiyle ki oyunda fiziksel olarak da daha iyi göründü. Yani Sara Manchester City maçında 11 başlarsa şaşırmam o yüzden. Tabii ki Osimhen'den de bahsetmek istiyorum. Bir süre sonra Osimhen de gol atmış oldu. Yani sürekli istemesiyle takımda yıldız tavırlarına girenlere, özellikle lakayt oynayanlara az önce bahsettiğim ders olmalı Osimhen'in çabası, performansı. Yani birazcık yüzleri varsa zaten bu adamın çabasını görüp de ona göre oynarlar. Takıma gelen 2 transfer, belki de 3, 4 yani olacak. Bu nedenle çok önemli. Yani bazı oyuncular artık kendine forma yarışında tehdit algılamak zorunda. Yoksa performanslarını arttıracakları yok. Biraz daha çabalarlarsa belki Osimhen de daha rahat maçlar oynar. Çünkü bizim bu adamı dediğim gibi pamuklara sarmamız lazım. Icardi oyuna girdi, gördük yine yani. Yine yürüyemiyor, yine koşamıyor. Yine ağır kalıyor. Top kontrolleri sıkıntılı. O yüzden Osimhen'in performansı da her zamanki gibi çok değerli. Maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar ama bir de Trabzonspor'la ilgili Trabzonspor'un bir tweet'i var. Olay transferi, olası olay transferiyle ilgili bir tweet attı Trabzonspor. Aslında tweet değil de Galatasaray'ın tweetini alıntıladı. Galatasaray maç öncesi şöyle bir şey çıktı. Bir tweet attı. Her maç öncesi olduğu gibi sponsor firmayla yaptığı bir ortak paylaşım diyeyim. Burada da şöyle bir durum söz konusu. Galatasaray maçlardan önce bunları hep paylaşıyor. Yani geriye gidip görebilirsiniz. Yani Trabzon'un 42 numaralı bu paylaşım üzerinden bir alıntılaması oldu işte. Abdülkerim'in forması 42, Olay da 42 giyiyor diye.
Yani bu sezon iyi işler yapıyordu Trabzon ama neden bu işlerle uğraşıyor anlamış değilim. Çok iyi bir scout ekipleri var anlaşılan. Güzel transferler yaptılar. Yani işin idari boyutunda neden bu tıplara giriliyor anlamak gerçekten mümkün değil. Galatasaray bu paylaşımları her maç yapıyor dediğim gibi. Yani gidin bakın, geride önceki tweetlerde duruyor. Hepsinde de o maç kaptan kimse onun forması ilk şey oluyor, paylaşımda duruyor görsel olarak. Mesela Icardi'nin olduğu maçlarda Icardi'nin forması var. Çoğunlukla Abdülkerim olduğu için Abdülkerim'in var bu maçta olduğu gibi o tweetlerde de. Yani neden bunu üzerine alıyor Trabzonspor anlamıyorum. Yani bu kadar önemli değilsiniz abi. Herkes size bir mesaj vermek için yatıp kalkmıyor. Yani acaba Trabzon'a bugün nasıl bir mesaj göndersek diye Galatasaray sosyal medya ekibinin düşündüğünü sanmıyorum ben. Yani Uğurcan için de benzer şeyleri yaptınız. Tam böyle Galatasaray'la adı geçerken formalarını Trabzonspor TS Store'dan alabilirsiniz diye bir tweet paylaştınız. Sonra 10 gün sonra ne oldu? Uğurcan Galatasaray'a geldi. Şimdi Galatasaray'da o tweet'i mi alıntılasın, size cevap versin? O yüzden sonradan rezil olacağınız, işin içinde ticaret varsa rezil olursunuz abi. Böyle büyük konuşmamak lazım. Yani Galatasaray, ben fikrimi Twitter'da da yazmıştım bu konuyla ilgili. Olayını verici alacağı, yani bence edeceği maksimum para 15 milyon. Galatasaray'ın 15'likten fazla vermemesi lazım. Yani bu akılsızlıktır, başka bir şey değil. Yani böyle söylendiği gibi 30 milyon artı Ahmet Kutucu falan. Yani bunlar akıl işi değil. O yüzden hani Galatasaray bir şekilde o parayı yine verir, Uğurcan'a verdiği gibi alır. Siz de bu attığınız tweetle kalırsınız. Sonra tweet silmek zorunda kalmayın. Yani enerjinizi scout işlerine verin. Ucuza alın. Yüksek fiyatlara satın. Kulüp sürekli dönsün, kar etsin. Bu da sizin misyonunuz olsun ki bence Türkiye'deki her takımın misyonu bu olması lazım. Bu misyonu taşımaları lazım. Uydu lig olursun bir süre sonra. Çünkü genç potansiyelli oyuncular senin büyük takımlara 5 büyük lige transfer olarak oyuncu gönderdiğini gördükten sonra burayı daha çok tercih ederler. Buradan 5 büyük lige yürür, alır yürürüm diye. Ama siz böyle ufak hesaplarla uğraşmaya devam ederseniz de arpa boyu yol alamazsınız diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Bu videoda özellikle dediğim gibi Karagümrük maçını analiz etmeye çalıştım. Kendi yorumlarımı eklemeye çalıştım. Siz de yorumlara gelip kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Aynı fikirdeyseniz değilseniz oturup bunları konuşabiliriz. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.